Selamünaleyküm sevgili kardeşlerim. Kötülük problemi meselesine devam ediyoruz. Kötülük problemi içerisinde kötülük probleminin güç ve zor problemi olarak da zikredilen, böyle adeta sanki cevabı yokmuş gibi gündeme gelen bir soru var. Bu soru içerisinde işte evrende niye daha az kötülük yok, daha az kötülük olabilirdi ya da hayvanlar daha az acı çekebilirdi şeklinde bir itiraz var. Yani bu kötülükler azaltılabilirdi ve azaltılmasıyla birlikte şu anki evren sistemine de, imtihana da bir zarar vermezdi. İnsan iradesiyle de sanki bu olay ilgili değil şeklinde bir itiraz geliyor. Bunun üzerine biraz konuşacağız inşallah. Aslında bu metinden size bunları aktaracağım. İlahi adalet açısından kötülük probleminin güçlü formu olan daha az kötülük ve hayvan acıları itirazına İslami bir teodize, yani teodize bir çözüm ve bir çözümleme anlamına geliyor. Bakalım kötülük probleminin, tabii kendim kaleme aldığım bir yazı bu. Yani yazıdakileri zaten biliyorum ama böyle düzenli olması açısından bu şekilde ilerleyeceğiz. Kötülük probleminin teistik inançlara karşı entelektüel açıdan en büyük meydan okumalarından biri olduğu kabul edilir bunun. Başlıkta zikrettiğim şeyin. Geleneksel olarak Tanrı'nın kudreti, bilgisi ve mutlak iyiliği ile dünyadaki kötülüklerin varlığı arasındaki görünür çelişkiyi gündeme getirir bu soru. Ancak modern felsefe literatüründe William Rowe tarafından formüle edilen güçlü form, yani Evidential Problem of Evil, Tanrı'nın varlığının kesin olarak çürütmeye çalışmaz. Onun yerine Tanrı'nın varlığının olasılığının önemli ölçüde azaltan bir delil sunduğunu iddia eder bu formla birlikte. Bu argüman özellikle doğada insan iradesine doğrudan bağlı olmayan, yani ahlaki fail bulunmayan durumlarda yaşanan acıları merkeze alır. En bilinen örnek işte ormanda yanarak ölen bir geyiğin uzun süre ve anlamsız acı çektiği iddiasıdır. Bu videoda biz bunu ele alacağız inşallah. Tabi burada şöyle bir iddia var. Esasında bu itiraza metafizik ya da doğal kötülük çözümlemelerinin ya da ahlaki iradi kötülük çözümlemelerinin cevap bulmadığını, cevap vermediğini iddia ediyor iddiacılar bu bağlamda. Şimdi bunun ne kadar tutarlı olup olmadığına da beraber bakacağız. Modern kötülük problemi güçlü formun dayanakları ve İslam düşüncesinde kötülük anlayışı. William Rowe klasik mantıksal formülasyonların aksine bazı kötülüklerin mecburen değil muhtemelen gereksiz olduğunu ileri sürmüştür. En çok tartışılan senaryosu ise bir doğa olayı nedeniyle bir yangın çıkar ve bir geyik uzun bir süre yanarak acı içinde can verir. Bu formun, yani bu itiraz formunun biraz duygusallık barındırdığını da unutmayalım bu arada. Bu olayda ne bir insan iradesi ne de bir test durumu ne de eğitici bir etkenden söz edilebiliyor. İşte Paul Draper bunu ifade ederken diyor ki aslında evrimsel mekanizma açısından bu gayet doğal ve normal bir görüntü ama işte Tanrı'nın varlığı açısından onun varlık olasılığını zayıflattığını yine Draper de savunmuş. Bu argümanlar sadece kötülüğün varlığını değil, iyiliğin neden maksimum düzeyde gerçekleşmediğini sorgularlar. Oysa İslam düşüncesinde kötülüğün mutlak değil, izafi olduğu ve Hikmet boyutunun algılarımızın ötesinde olduğu kabul edilir. İnsan iradesinin pek ilişkili olmadığı doğal ya da metafizik kötülüklerin iyiliklere göre çok daha az olduğu aşikardır. Bakın, insan iradesinin pek ilişkili olmadığı doğal ya da metafizik kötülüklerin iyiliklere göre çok az olduğu aşikardır. Yani dünyayı kötülüklerin hüküm sürdüğü bir yere benzetmek esasında pesimistik bir tavır olacaktır. Bu nedenle dünyadaki kötülüklerin azaltıldığı ve iyiliklerin çoğaltıldığı da söylenebilir. Bunu neye göre kıyasladığımız önemlidir. Mesela şimdi depremler, seller, tsunamiler bunlar çoğunlukla olan şeyler değil ki, azınlıkla olan şeyler. Çoğunlukla da olabilirdi bu arada. Böyle bir dünyada olurdu, olabilirdi. Ayrıca itiraza neden olan orman yangınlarının büyük çoğunluğunun bilimsel olarak insan kaynaklı olduğunu da bilmemiz gerekiyor. Yani oradaki orman yangınlarının çoğu insan kaynaklı. Bunun da farkına varmak lazım. Yani orada insan iradesi, ahlaki kötülük ve iradi kötülük de yine sürecin içerisine dahil. Bu durumda bu itiraz insan iradesi bağlamında ahlaki teodiseyle çözümlenebilmektedir. Yine iyiliğin bu evrensel düzlem ve düzen içerisinde maksimum düzeyde gerçekleşip gerçekleşmediğini test etmek için elimizde herhangi bir ölçek yok. Ölçeği itirazcı kendi zihninde son derece subjektif olarak belirlemektedir. Yani ben öyle görüyorum, daha az olabilirdi gibi bir değerlendirme. Öte yandan ormandaki yangın tamamen doğal sebeplerden kaynaklansa bile ki orman yangınlarının neredeyse %90'ı insan kaynaklı oluyor. Yani doğal kaynaklı çok çok az, %10'luk bir dilim. İşte kısmının da nedeni bilinmiyor diyebiliriz. Öte yandan ormandaki yangın tamamen doğal sebeplerden kaynaklansa bile insanın iradesi bu alanda da yine test edilmektedir. Zira bu yangından hayvanları kurtarmaya çalışmak, bakın burası önemli. Yangının doğal nedenlerini elimine etmek yine insan iradesinin hareket alanı içinde insanın ne kadar erdemli, varlığa karşı nedenli şefkatli olduğunu deneyimlemek ve bu bağlamda aklını ne kadar kullanabileceğini test etmek için var olmuş olabilir. Bu bağlamda İslam bilgini İmam Maturidi'ye göre kötülükleri Allah yaratır ama kulun kazancı ve tercihi bu kötülüğün sorumluluğunun yüklenmesine neden olur. Ona göre doğrudan iradesi olmayan varlıkların acılarını daha çok imtihanın bütünlüğü ve evrensel düzenin hikmeti çerçevesinde tümel olarak değerlendirmek gerekiyor. Yine bu bağlamda Said Nursi rahmetullahi aleyh kötülüğün mutlak bir varlık değil, hayrın eksikliği olduğunu ileri sürer. Aslında yani hani hayır çok daha fazla ama biraz eksiklikler var. Bunlar kötülüğü doğuruyor. Bu bağlamda da işte şer ademdir. Varlığı yaratılmaz, sadece hayrın terkidir şer ya da kötülük. Mesela hayvanların işte acıları gibi görünen hadiselerde ise şu şekilde yorum yapmış Nursi. İbret, terakki ve hikmet vesilesi olarak değerlendirilir. Yani burada görünen o hadiseler insanın ibret alması, terakkisine vesile olması ve hikmet bağlamında değerlendirilir. Bu görüşe göre kötülük bizim sınırlı algımızdan kaynaklanan bir sonuçtur. İlahi perspektiften bakıldığında her olay bir bütünlük içerisinde yerini ve ilahi sıfatlarla anlamsal bütünlüğünü buluyor. Evet, ikinci başlıkta irade ve kötülük, insan özgürlüğünün evrensel ve evrensel koşulları ve hayvanlarda acı şeklinde bir başlık. Burada insan özgürlüğünün Kehf suresi 29'da Kur'an-ı Kerim'de bilhassa vurgulandığını söylememiz gerekiyor. Bu özgürlüğün var olabilmesi için alternatif seçeneklerin, yani hem iyiliğin hem kötülüğün varlığının da zorunlu olduğunu bilmek lazım. Zira sadece tek yönlü bir seçim ortamı gerçek bir özgürlük imkanı sunmayacaktır. Kötülüklerin ve acıların özellikle insan dışı varlıklar açısından bakıldığında doğrudan bir sınanma unsuru olamayabileceği doğrudur. Ancak bu varlıkların insanın özgürlüğünü tecrübe ettiği bir evrende yer alıyor olmaları daha büyük bir bütünün parçasıdır. Bakın gene aynı nokta aslında. Lewis'in ifadesiyle Tanrı yaratılmışların özgürlüğünü ciddiye alır. Bu önemli bir husus. Bu nedenle özgürlük ortamının gerçekliği sadece insanlar arasında değil, doğanın genelinde de işleyen neden sonuç ilişkileri ve serbest olaylar üzerinde ortaya konur. Doğa ve insanlar arasında bu açıdan keskin bir ayrım yapmak evrensel düzlem ve bütünlük açısından makul değildir. Örneğin doğal ya da yapay olarak ortaya çıkan yangın bir açıdan, özellikle mesela insan kaynaklı yangında insan iradesinin sonucu ve onun imtihanına dahil olarak değerlendirilir. Doğal bir yangında yanan bir hayvan ise bir açıdan insan iradesine bakarken, yani insan onu orada engelleyebilir. Öte yandan evrenin doğası gereği ortaya çıkmış olup bu hayvanların yangından her seferinde olağanüstü bir şekilde kurtulması evrensel düzen ve yasaların bütünüyle değişmesi anlamına gelir. Bu bağlamda insanın irade eğitimi acıya maruz kalan diğer varlıkları gözlemlemesiyle de şekillenir. Merhamet, empati, adalet ve sorumluluk gibi yüksek insani erdemler bu bağlamda insanda ortaya çıkar ve karşıt durumlarla birlikte bu erdemlerle insan yüzleşir. Eğer dünya acının ve eksikliğin hiç bulunmadığı steril bir ortam olsaydı bu erdemlerin gelişimi mümkün olmayacaktı. Peki hayvanlar acı çekiyorlar ama bu acının niteliği, mahiyeti nasıl? Biyolojik ya da metafizik ya da felsefi anlamda acıyı nasıl değerlendirmek gerekiyor? Hayvanların acı çekmesi biyolojik, metafizik ve felsefi açıdan oldukça derin ve karmaşık bir sorudur. İnsanlar hayvanların duygusal ve fiziksel acılarını tanıyıp kabul ederken aynı zamanda bu acıların neden ve nasıl ortaya çıktığına dair farklı perspektiflerden bir açıklama arayışına girmektedirler. Hayvanların acı çekmesi onların biyolojik yapılarından metafiziksel ve ahlaki boyutlarına kadar birçok katmanda ele alınabilir. Bazı metafiziksel bakış açıları hayvanların acıyı hissetmesinin insanla olan ontolojik benzerliklerine dayanmak yerine yalnızca biyolojik bir mekanizma olarak açıklanabileceğini ileri sürmüşlerdir. Bu tür görüşler hayvanların bilinçli acı deneyimlerinin aslında yalnızca fizyolojik bir süreç olduğunu ve bir anlam taşıyan içsel bir deneyimden ziyade biyolojik bir tepki olduğunu savunmuşlardır. Yani burada tabii hayvanların acısı da ayrıca deşifre edilmesi gereken bir konu. Ayrıca hayvanların acı çektiği acıyı insan için tam anlamıyla deneyimlemek pek mümkün değildir. Yani insan bu acı meselesini deneyimleyemiyor. Hayvan ne kadar acı çekiyor. Hayvanın çektiği acının ise zaten beyinde üretilen, burası önemli, endomorfin gibi morfin etkisi yapan ağrı kesici sinir hormonlarıyla hafifletildiği bilinen bir gerçektir. Aslında burada kötülüğün azaltılması zaten var. Bakın bu acılar endomorfinlerle birlikte ki bütün Sinir sistemi sahibi hayvanlarda var. Hafifletiliyorlar. Hatta bu bağlamda bir örnek vereceğiz şu an. Bu sistemler evrimsel süreç açısından çok anlamlı olmayıp daha çok yaratıcının ağrıyı azaltma ve kötülüğü minimize etme şeklinde okunabilir. Bu bağlamda Lewis Thomas bir tıp gözlemcisinin notları adlı kitapta özellikle solucanlar ve diğer bütün canlılar üzerinde yaptığı araştırmalar sonucu bu ağrı kesici hormonların evrimsel süreç açısından anlamlandırılmasının zor olduğunu ve bu bağlamda evrimden şüphe ettiğini ve sanki sürecin evrenin yaratılmasını kastediyor. Sürecin başında merhametli biri tarafından tasarlandığını söylüyor. Lewis Thomas'ın Bir Tıp Gözlemcisinin Notları TÜBİTAK Yayınları tarafından çıkarıldı. Bu sayfa 78-80'de bunları bulabilirsiniz. Yani demek ki zaten ağrılar azaltılıyor esasında ve bu bir yaratıcının kötülüğü azaltma noktasındaki tercihine de daha yakın duruyor. Felsefi ve etik ve ahlaki açıdan hayvanların acılarını nasıl değerlendirebiliriz? Hayvanların acı çekmesi onların etik değerinin ne olması gerektiği ile ilgili önemli soruları gündeme getiriyor. Hayvanların acı çekmesi insanın ahlaki sorumluluğuyla ilişkilidir. Birçok filozof hayvanların acı çekmesinin insanları bu acıyı azaltma ve ortadan kaldırma sorumluluğu taşıyan varlıklar olarak görmelerine neden olduğuna işaret etmiştir. Bu da enteresan bir nokta. Hayvanlara yönelik etik yaklaşımlar çeşitli felsefi teorilere dayanır. Birincil etik görüşlerden biri hayvanların acı çekme kapasitesine sahip olduğu için onlara zarar vermenin etik açıdan yanlış olduğu yönündedir. Peter Singer gibi filozoflar eşitlikçi bir bakış açısıyla hayvanların acı çekme kapasitesine sahip olmalarının onlara benzer şekilde saygı gösterilmesinin gerekliliği anlamında ele alınması gerektiğini söylüyor. Diğer felsefi yaklaşımlar ise hayvanların acı çekmelerinin onların yaşamlarının değerli olduğu anlamına geldiği savunulur. Bu görüşler hayvanların acı çekmesinin biyolojik bir işlev olduğunu ve bununla birlikte hayvanların insanlara benzer etik haklara sahip olmalarının gerektirmediğini de öne sürerler. Sadece yani biyolojik bir tepki olarak bunu ele alıyorlar. Dolayısıyla hayvanların acı çekmesi biyolojik, metafizik ve felsefi açıdan işte zaten metni okuyacaksınız. Açıklama kısmına koyarız. Çok katmanlı bir sorudur. Biyolojik olarak acı hayvanların fiziksel ve duygusal savunma mekanizmalarının bir parçasıdır ve onların hayatta kalmalarına yardımcı olur. Metafizik olarak hayvanların acı çekmesi onların bilinçli varlıklar olma olasılıklarını ve acıların anlamını sorgular. Felsefi açıdan ise hayvanların acı çekmesi onlara karşı etik bir sorumluluk taşıyan bir insan ahlakı anlayışını gündeme getiriyor. Bu çok boyutlu yaklaşım hayvanlara yönelik etik bir bakış açısının benimsenmesi gerektiğini vurgular ve insanın diğer canlılarla olan ilişkisinin daha derinlemesine düşünmeyi sağlar. Yani burada da yani hayvanın çektiği bu acı noktasında da aslında itirazcının yönelttiği soru tamamen doğru değil. Çünkü o noktada da farklı görüşler var ve yine ağrıların azaltıldığını görüyoruz. Said Nursi Rahmetullahi Aleyh'in bu bağlamda şöyle bir değerlendirmesi var. Dünya bir imtihan meydanıdır. Meyve veren ağaçların rüzgarlarda eğilmesi gibi, yani ağaçların rüzgarda eğilmesi, dal ve gövdesinin hafifçe bükülmesi bitkinin yapısal dayanıklılığını artıran bir olgu ama Aslında olumsuz gibi görünen ama olumlu olarak sonuçlanan bir olgu. İnsanlar da bu sarsıntılar suresiyle karakterlerini aslında sağlamlaştırırlar. Bunu örnek veriyor. Bu anlamda acılar sadece bireysel değil, türsel, toplumsal ve manevi bir terakki zemini oluşturuyorlar. Sonuç olarak hayvanların ve diğer iradesiz varlıkların yaşadığı kötülükler bile evrensel özgürlük ortamının bir uzantısı olarak görülebilir. Bu ortamda insanın sorumluluğu sadece kendi eylemleriyle değil, gözlemlediği ve anlamlandırdığı tüm olaylarla ilişkilidir. Kötülüğün azaltılabilirliği ve ilahi iyilik. Kötülüğün güçlü formuna göre Allah her kötülüğü tamamen yok etmese bile bir nebze azaltabilir. Eğer Tanrı sonsuz iyi ve kudretli ise bu tür gereksiz acıların hiçbir düzeyde var olmaması beklenirdi. William Rowe bu noktada herhangi bir açık fayda taşımayan azaltılabilir acıların varlığının Tanrı'nın sonsuz iyiliğiyle bağdaşmadığını savunur. Bu iddia modern din felsefesinde işte no minimum teodise şeklinde ifade edilmiştir. Bu argüman özellikle insan iradesinin söz konusu olmadığı hayvan acıları gibi örneklerde güçlü görünmektedir diyor. Peki İslami bakış açısı bu bağlamda ne söylüyor? Diyor, cevaba geçmeden önce cevaplar verilecek. Sorgulamadaki, yani sorudaki açık fayda taşımama ifadesinin oldukça göreceli, hangi ölçek ve kuşatıcılıkta ilahi ya da insani düzlemde mi ele alınması gibi soru işaretleriyle birlikte mükellef bir itiraz düzeyinde olmadığını söylememiz lazım. Öte yandan daha önce de söylediğimiz gibi hayvan acılarının insan iradesi ve imtihanın bir uzantısı şeklinde görülebileceği için bu olgu insan iradesinden tamamen bağımsız bir durum değildir. Kötülüklerin dünyada azaltılmaması veya yok edilmemesi ahiretteki ödüller ve cezalara da işaret eder. Kötülükler ve acılar insanları ahirete hazırlayan bir sürecin parçasıdır. Eğer tüm acılar ve sıkıntılar bir nebze dahi olsa ortadan kaldırılmış olsaydı insan iradesi ve vicdanı bu kadar etkili olamayabilirdi. Evet, İlahi iyilik her azaltılabilir acıyı azaltmak zorunda olan bir varlık mıdır? İlahi iyilik bağlamında yaratıcı her azaltılabilir acıyı azaltmak zorunda olan bir varlık mı? İslam düşüncesine göre Tanrı'nın iyiliği sadece acıları ortadan kaldırma ya da azaltma üzerinden tanımlanmaz. Allah'ın Rahman ve Rahim isimleri sadece şefkat değil, aynı zamanda hikmet ve adalet boyutlarıyla birlikte okunmalıdır. Nitekim Elmalı bu bağlamda Bakara 216'nın tefsirinde Allah'ın hikmeti bazı rahmetleri zahirde şer suretinde takdim eder. Zira o şer zannedilen şey başka büyük bir hayrın mukaddemesi, başlangıcı olabilir diyor. Bu anlayışa göre ilahi iyilik yaratılmışların mutlak konforu ile değil, onların nihai kemaliyle ve sonsuz hayırlarıyla ilişkili olarak işler. Bir acının o anda azaltılmaması daha büyük bir sistemin ve gelecekteki büyük bir hayrın parçası olarak yorumlanabilir ki zaten ayetin kendisi Bakara 216 sizin hayır sandığınız şeylerde şer, şer sandığınızda hayır olabilir şeklinde bu uyarıyı yapıyor. Yine diğer bir bağlamda azaltılabilirlik mantığı ve teorik sonsuzluk problemi. Felsefi olarak her kötülüğün bir nebze azaltılabilir olması bizi sonsuz iyilik yükümlülüğü problemine götürür. Şöyle ki, eğer Tanrı her kötülüğü işte 0.001'lik bir nebze bile daha azaltmak zorunda ise o zaman her iyiliği de sonsuz derecede arttırmak zorundadır gibi bir sonuç ortaya çıkar. Bu ise Tanrı'yı sonsuz sayıda müdahale yapmakla yükümlü hale getirir ki mantıksal olarak burada bir çelişki ortaya çıkıyor. Bu bağlamda Alvin Plantinga Tanrı mantıksal olarak mümkün olan her iyiliği gerçekleştirmek zorunda değildir der. Bazı iyiliklerin var olması bazı kötülüklerin varlığını gerektiriyor. Özgürlük ve Kötülük kitabında, Tanrı Özgürlük ve Kötülük kitabında bunu söylüyor. Bu durumda Allah'ın her acıyı azaltmaması onun kötülüğünü değil, hikmet ve dengeli bir şekilde iyilikleri dağıttığının bir göstergesidir. Öte yandan bu iyiliklerin dağılımını tüm evrensel düzen, ilahi ölçü ve ahiret birlikteliğinde ele almak gerekmektedir. Yine Nursi'nin hafifletilmemiş acılarla alakalı bir yorumu var. Acıların görünüşteki şiddetine rağmen ilahi sistem içerisinde onların abartılmış değil, tam aksine ince bir dengeyle ölçüldüğünü savunur Nursi. Zahiren elemli görünen nice musibetlerin hakikatte şefkatin kamçısı olduğunu ve daha büyük belaların muhafazası için bir vesile olduğunu söyler. Dolayısıyla her acının bir nebze az olabileceği iddiası insanın bakışının kısa vadeli algısıyla sınırlıdır. İlahi nazarda bu acılar tüm evrenin dengesi, ilahi isimlerin tecellisi ve hikmet zinciri içinde yerli yerindedir. Ona göre kötülük mahalli ölçekte bir eksiklik gibi görünse de Nursi'ye göre külli ölçekte hayır üretme potansiyeline sahiptir. Said Nursi bu bağlamda der ki bir zerre şer külli hayır doğuruyorsa o zerre tahammüle değerdir. Çünkü külli hayır ve külli hikmet bundan ortaya çıkacak. Ayrıca bu kötülüğün azaltılması meselesinin evrensel yasaları bozup bozmayacağıyla ilgili bir durum da var. Allah'ın her kötülüğü azaltması evrenin nedensellik yapısını istisnalarla dolu bir kaosa çevirebilir. Evrensel yasalar bu dünyada istikrarlı ve öğrenilebilir bir düzenin temelidir. Eğer her dua mucizeyle kabul edilse, her zalim anında cezalandırılsa ve her mazlum derhal ödüllendirilse bu dünya bir imtihan ve irade alanı olmaktan çıkar. Bu bağlamda klasik kelam kitaplarında aktarılan eğer ateş her zaman yakmazsa, su her zaman boğmazsa fiziki düzenin sürekliliği ortadan kalkar. Yani sünnetullah, adetullah burada ortadan kalkar. Böyle bir dünyada sorumluluk, tecrübe, bilim ve hatta ahlaki anlamlandırma mümkün değildir. Bu nedenle bazı kötülüklerin azaltılmaması büyük bir düzenin korunması için gereklidir. Peki ilahi iyilik ve rahmetin hikmetle dengesi bağlamında bunu nasıl ele almamız lazım? Az önce de ifade ettik. İslam teolojisinde sadece Cenab-ı Hakk'ın Rahman ve Rahim isimleri yok. Ve bu Rahman ve Rahim isimlerindeki rahmet keyfi bir lütuf değil, hikmete dayalı bir rahmettir. Gazali'ye göre Allah'ın rahmeti sadece duygusal bir merhamet değil, en uygun sonucu doğuran derin bir hikmettir. Bir annenin çocuğunu kısa süreli bir acıya, örneğin iğneye maruz bırakması daha büyük bir hastalıktan korumak içindir. Aynı şekilde Allah'ın bazı acılara izin vermesi bizim anladığımız daha büyük faydaların doğmasına yöneliktir diyor Gazali. Bu bağlamda Nursi'nin de her şey ya bizzat güzeldir ya neticeleri itibariyle güzeldir şeklinde bu olayı yorumladığını görüyoruz. Peki ahiret perspektifinden ve eksik adalet bağlamında olaya baktığında ya da adaletin tamamlanması noktasında okuduğumuzda bu dünyada kötülüğün azaltılmaması ilahi adaletin eksik olduğu anlamına gelmez. Zira İslam'a göre dünya adaletin tamamlandığı değil, sınandığı bir alandır. Kur'an'da sıkça geçen o gün herkes yaptığının karşılığını görecektir. Zilzal 7-8. Ayetler ahiretin ilahi adaletin gerçekleşeceği mutlak alan olduğunu bize belirtir. Nursi rahmetullahi aleyh bu dünyada zulüm gören hayvanlar ve masumlar için dahi ahirette tazminat verileceğini ifade eder. Hayvanların dahi hukukunun iade edileceği bir mahkeme-i kübra vardır. İslam hadis literatüründe hayvanları ve hayvanların hem insanlardan hem de diğer ona zulmeden hayvanlardan hakkını alacağına dair birçok rivayet vardır. Her hak sahibine hakkı verilecektir. Hatta boynuzsuz koç boynuzlu koçtan hakkını alacaktır. Tirmizi Kıyamet 2. Bu bağlamda kötülüğün azaltılmaması geçici bir eksikliktir. Sonsuz rahmet ve adalet sonsuz bir düzlemde tam anlamıyla tecelli edecektir. Ayrıca hayvan bu dünyadaki velev ki öyle olsun biraz daha fazla çektiği kötülüğün karşılığını sonsuz olarak daha fazla nimet ve rahmet şeklinde ahirette görecektir. Hayvan bu düzeyde bir bilinç ve düşünceden mahrum bile olsa zaten bu itirazı yapan insan, insan zihni olduğu için insan zihni de kendine bu şekilde cevap bulabilecektir. Çok da metini doğrudan okuyup, yani zaten buraya kadar bayağı bir okuyarak gittik. Artık buradan sonra biraz daha aktararak, özetleyerek gidelim. Dördüncü olarak bu meselenin ele alınmasında multiverse yani çoklu evren teodisesi var. Kötülük ve derecelilik. Şimdi bu çoklu evren teodisesi nedir? Bu tabi John Hink ve Richard Swinburne tarafından savunulmuş bir düşünce. Literatürde bu var. Yazıyı okuduğunuzda göreceksiniz zaten. Bu teoriye göre içinde yaşadığımız evren mümkün olan en iyi evren olmayabilir. Fakat Tanrı'nın belirli ahlaki, estetik ve teolojik ilkeler doğrultusunda seçtiği optimal bir evrendir. Dolayısıyla çoklu evrenler bağlamında biz kötülüğü ele alırken nasıl değerlendiriyoruz? Kötülüklerin dağılımını bireysel adaletin ötesine taşıyarak türsel, sistemik ve kozmik bağlamda ele alıyoruz ki bu çoklu evrenler esasında Kur'an-ı Kerim'de de işaret edilen bir manadır. Burada ilgili ayetler var, bakabilirsiniz. İşte alemler, yedi gök, semalar vesaire bir çoklu, işte melek, cin, hayvan, insan, ruhani varlıkların farklı düzlem ve derecelerde ele alındığını görüyoruz yine Kur'an'da. Öte yandan İmam-ı Razi ve İbn Teymiye gibi bazı İslam bilginleri ve başkaları da var. Bu çoklu evrenler yaratılış teorisini savunmuşlar. Nursi bu çoklu evrenleri şu bağlamda ele almış. Cenab-ı Hakk'ın yani yaratıcının isimlerinin farklı farklı ölçeklerde, farklı farklı bağlamlarda tecelli ettiği bir düzlem açısından ele alınmış. Her evren ya da her katman belirli isimlerin belirginleşmesi için dizayn edilmiştir. Dolayısıyla bu dünyada şer gibi görünen unsurlar aslında farklı ilahi isimlerin cilveleridir ve başka alemlerde farklı formlarda tezahür edebilirler. Yani işte o ilahi isimlerin farklı derecelerdeki tezahürleri. En iyi evren yerine en iyi, en faziletli dizi. Şimdi multiverse teodisesinde Tanrı neden en iyi evreni yaratmadı sorusuna doğrudan bir yanıt vererek şu imkanı sunar. Belki de Tanrı en iyi tek evreni değil, içinde farklı iyilik ve kötülük düzeylerinin yer aldığı en iyi diziyi yaratmıştır ki bu önemli bir yaklaşım. Bu bağlamda bizim içinde bulunduğumuz evren orta düzeyde bir evren olabilir. Plantinga bu noktada mümkün olan tüm evrenler arasında en iyi seçmek yerine Tanrı farklı iyi evrenlerden oluşan bir çeşitlilik yaratmayı tercih etmiş olabilir şeklinde bu olaya yaklaşmış ki bu çoklu evrenler yaklaşımı esasında İslam düşüncesiyle de uyumlu bir yaklaşım. Tanrı'nın mutlak iyiliğinin her seviyede farklı biçimde tecelli ettiğini bize gösteriyor. Yine kötülük ve kozmik imtihan bağlamında ele alabiliriz bu çoklu evrenler teodisesini. Burada Nursi'nin işte dünya kudret-i ezeliyenin mezrasıdır. Burada her şey hikmetle ve nizamla işler. Kötülük zannettiğimiz şeyler büyük bir hayrın hizmetkarı ve habercisidir şeklinde kozmik imtihan bağlamında bunu ele almış bu bölümde. Yani kozmik imtihanla ilişkili Nursi'nin bu sözü. Bu anlamda hayvanların ya da iradesiz varlıkların yaşadığı acılar sadece insana bakan yönleriyle değil, bulundukları düzlemde anlamlı ve hikmetlidir. Multiverse noktasında böyle değerlendirilebilir bu. Yani multiverse teodisesinde aslında var olan şu an içinde bulunduğumuz evren daha büyük bir ilahi düzenin ve evrenler bütününün sadece bir parçası durumunda oluyor. Evet, bunu şöyle anlamlandırabiliriz sonuç olarak bu bölümü. Şimdi birden fazla evrenler var ve o birden fazla evrenlerde farklı farklı tecelliler, farklı farklı boyutlar var. Dolayısıyla en iyi diziyi burada yaratıcı yaratmış oluyor. Şöyle bunu anlayabiliriz. Mesela dünyaya biz baktığımızda dünyada çöller, işte denizler, ormanlar, birçok farklı coğrafi alan görüyoruz. Ya da işte evrene baktığımızda, bu evrene baktığımızda, diğer çoklu evrenlere değil de nazarımızı bu evrene döndürdüğümüzde, mesela dünyaya baktığımızda Venüs'e, Mars'a, Jüpiter'e göre çok daha iyiliklerle dolu, çok daha nimetlerle dolu bir dünya, bir gezegen görüyoruz. Aynen bu bağlamda dünyanın içine baktığımızda, yani dünya gezegeninin içerisine baktığımızda işte çöller daha olumsuz şartların olduğu ama ormanlar daha olumlu şartların olduğu yerler. Yani burada bir dağılım var yine gördüğümüz üzere. Aynı bu küçük ölçekteki dağılım orman ve çöl kıyası gibi bütün o evrenler arasında da yapılmış olabilir. Yani işte bu bağlamda bizim bu evrenimiz orta derecede diyelim ki iyiliklerin tecelli ettiği bir evren olabilir. Ve buna göre de bir adalet ölçüsü, terazisi kurulacaktır. Geldik hayvanların acıları ve ahiret perspektifi noktasına. Aslında hayvanların acılarını biraz konuştuk. Hayvanları da yüce yaratıcı Kur'an-ı Kerim'de bir ümmet olarak yarattığını söylüyor. Allah'a ibadet ettiklerine dair işaretlerin var olduğunu biz biliyoruz. Hayvanların kendi lisanıyla, kendi diliyle Allah'ı tesbih ettiklerini, ona ibadet ettiklerini biliyoruz. Bu bağlamda İslam düşünürleri hayvanların acılarının dünyada anlamlı olduğunu ve Allah'ın hikmetinin bir yansıması olarak varlık gösterdiği görüşündedirler ve bu acılarının karşılığını da ahirette nihai olarak görecektirler şeklinde kısaca yorumlayabiliriz ve onlar da bu şekilde yorumlamış. Yine burada hayvanların acılarının insanların bir ibret ve eğitim vesilesi olduğunu vurgulayabiliriz. Ve insanlar, insanın insaniyetini ve merhamet duygularının insan hayvanlar açısından Hani hayvandan farklılığı bu duyusal ve görsel tecrübelerle oluşuyor. Yani hayvanlar aleminde gördüğü bir takım diyelim ki merhametsizlik gibi görünen hadiseler ya da görsel anlamda böyle acı veren ya da işte o hayvanların o vahşi bağlamda birbirine zarar vermesi ve birbirini parçalaması aslında insanın bu duyusal ve görsel tecrübeler vasıtasıyla farkındalık kazanmasını ve kendisinin ondan akıl vasıtasıyla farklı olduğunu idrak etmesine neden oluyor. Bu da imtihanın bence çok önemli bir parçası. Evet, İslam'a göre her canlı evrendeki adaletin bir parçasıdır ve tüm yaratıkların ahirette Allah'ın adaleti karşısında hesap verecekleri kabul edilir. Ancak burada önemli olan nokta hayvanların yaşadığı acıların ve tecrübelerin onları cezalandırmak ve ödüllendirmek amacıyla değil, daha geniş bir evrensel hikmetin parçası olarak değerlendirilebilir. İslam her varlık için bir adalet sistemi öngörür. Bu adalet yalnızca insanlar için değil, tüm yaratılmışlar için geçerlidir. Yine burada hayvanların acıları ve ilahi adalet noktasında bir perspektif var. İslam teolojisinin adalet anlayışının derinliğine işaret eder. Bu başlıktaki konuşulacak konu. Birçok İslam düşünürü bu bağlamda hayvanların acıları ve ahiretteki durumu, kötülük problemini daha geniş bir perspektiften ele almayı sağlar ve İslami teolojinin adalet anlayışının derinliğine işaret eder. Birçok İslam düşünürü hayvanların acılarının doğadaki tüm varlıkların Allah'ın iradesiyle yaratıldığını ve bu varlıkların kendi düzeylerinde birer imtihan sürecinde olduğunu söylerler. Bu bağlamda hayvanlar hayvanlarla da imtihan oluyor. Hayvanlar insanlarla, insanlar hayvanlarla, yani bütüncüllü bir imtihan var. Hatta İnsan doğadaki bütün varlıklarla ve varlıklarla ilişkisinin doğruluğu, yanlışlığı bağlamında bir imtihana tutuluyor. İnsan çevresindeki canlıları gözlemleyerek merhamet ve şefkat ve adalet gibi erdemler geliştirebilir. Ayrıca bu gözlemler insanın özgür iradesini kullanımı ve davranışlarının sonuçlarıyla yüzleşme biçimini de şekillendirir. İslam'a göre hayvanların da birer yaratılmış ümmet olduğunu ve onların da Allah'a hesap vereceği gerçeği insanların merhametli ve adil olmalarını gerektirir. Yani düşünün ki hayvanlar dahi işte bu pozisyonda olmalarına rağmen, hani kulluk anlamında bir bilinçleri, imtihan anlamında bir irade ve sorumlulukları olmadığı halde yine de onlar dahi hesaba çekilecekse bu bağlamda insanın da bilhassa hem hayvanla ilişkisine hem de doğayla olan ilişkisine dikkat etmesi gerekiyor. Bu da ayrı bir sorumluluk bilinci katmanı oluşturuyor. Evet, burada tabii ki insana biz baktığımızda kötülük ve insanlık imanlı bir dünyada yaşamak manasında ele aldığımızda İslam insanları sadece kendilerini değil aynı zamanda toplumları da iyileştirmeye yönlendirir. İnsanların kötülük ve acılara verdiği tepkiler sadece kendi manevi gelişimlerini değil aynı zamanda toplumsal sorumlulukları ve başkalarına karşı duyduğu merhamet duygusunu da besler. Bu anlamda insanlar doğaya da bu bağlamda yaklaşmaları gerekiyor. Sonuç olarak kötülükler ve acılar insanın varoluşsal yolculuğunda önemli bir yer tutar. Ancak bu kötülükler iman perspektifinden bakıldığında insanın manevi gelişimi ve ahlaki olgunlaşması için birer fırsat haline gelir. Kötülüğe karşı gösterilen her varoluşsal tepki insanın içsel gücünü ve sabrını artırarak onu daha derin bir iman anlayışına ulaştırır. Bu tepkiler ve sorumluluklar sadece insan türü içinde kalmayıp az önce ifade ettiğimiz gibi doğaya, canlılara, evrene karşı insan iradesinin geniş kullanım alanı sınırlarını çizmektedir. Bu anlamda yani insanın o iradesi hem kendisine hem diğer insan türdaşlarına hem hayvanlara hem doğaya, canlılara, ağaçlara, bitkilere, evrene, atmosfere hepsinin sınırlarını içine alıyor. Çünkü insan iradesi bugünün dünyasında da gördüğümüz üzere atmosfere dahi zarar verebilecek bir hale gelebiliyor. Belki dünyayı, belki ilerleyen teknolojilerle birlikte evreni dahi kirletecek, pisletecek bir pozisyona gelebiliyor. O yüzden insan iradesinin sınırları ciddi anlamda geniş. Bu anlamda kötülükler sadece acı veren deneyimler değil, aynı zamanda imanlı bir bakış açısıyla insanın Allah'a yaklaşma yolunda birer merdiven, aklın işlevselliği bağlamında okunması gereken ilahi düzenin bir parçası olarak değerlendirilebilir. Zaten yeterince uzun konuştum. O yüzden bir toparlama ve özetleme şeklinde tekrardan uzatmayacağım. Biraz okuduğum için şey olmuş olabilir ama arada okudum, arada söyledim. Önemli, titiz bir konu olduğu için metin üzerinden daha fazla gitmeyi murad ettim, istedim. Umarım faydalı olmuştur. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.